Blender'da yağmur ve yağmur damlalarını nasıl yapabilirsiniz onu anlatıyorum. Hemen Shift A diyoruz, Plane diyoruz. Numpad'deki noktaya basarak yakınlaştım. Hangi objeyi seçerseniz ona direkt gidiyor. Aynı şey koleksiyon içerisinde de geçerli. Shift D dedim, bunu yukarıya aldım. Mantık şöyle. Bir tane fırçamız var, bir de kanvasımız var. Fırçayla kanvasa etki uygulayacağız. Mantık bu. Üstteki bizim fırçamız olacak. Dynamic Paint'e geldim. Brush'ı seçtim. Add Brush dedim. Particle System'i seçtim. Particle System yok. Particle'a geliyoruz. Buradan artıya bir defa bastım, bıraktım. Fizik kısmına geldim. Buradan Particle'ı seçtim. Fırçamız hazır. Yalnız partiküllerimizin büyüklüğü çok fazla. Bunun sebebi de aslında objelerimizin çok küçük oluşundan kaynaklı. Blender'da bir şey küçükse düzgün çalışmıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tamam, bu büyüklük yeterli. Seçiliyken Ctrl A dedim. Scale'i uyguladım. Bu da çok önemli bir şey. Eğer Blender'da bir simülasyon yapıyorsanız o simülasyonda birbiriyle etkileşime geçecek bütün objelerinizi scale'ini uygulamanız gerekiyor. Yoksa onun boyutuna emin olamıyor. O yüzden scale'i uygulamayı unutmayın. Fırçamız hazır. Kanvasımızı hazırlamamız lazım. Fizik kısmından Dynamic Paint'e geldik. Add Canvas dedim. Surface'da Paint'i Wave dedim. Space'e bastığımız zaman bunun etkisini görmemiz lazım. Neden görmüyoruz? Çünkü poligon sayımız yetersiz. Tab'a bastık, sağ klik bastık, Subdivide dedik ve bunu 50 dedim. Bunun poligon sayısını ne kadar çok arttırırsam benim almak istediğim o etki çok daha iyi olacak. Şimdi sırada yağmur damlalarını ayarlamakta. Partiküle geldik. Render'da Halo'yu object olarak değiştiriyoruz. Silindiri yani yağmur damlamızı seçiyoruz. Şimdi oradaki yağmur damlaları silindir olarak karşımıza çıktı. Görünmüyorsa eğer buradan scale'i arttırırsak ortaya çıkacaklardır. Damlaların bu etkisi çok fazla. Bunu mesela biraz düşürelim. Fizik kısmına geldik. Radius yani etki alanını söylüyor şu an. Bunu düşürürsem daha insani yapıda düşmüş oluyor. Aynı şekilde yumuşaklığını da düşürüp arttırabilirim. Mesela arttırırsam bu şekilde çok fazla yayılmış olacak. Geri alalım hemen. Onlara getirdim mesela şimdi. Daha böyle çiseliyor. Güzel bir yağmur var. Yağmur damlalarını azaltmak istiyorsak da bu sefer particle kısmında sayısını düşürebiliriz. Sayıyı ben 200'e düşürdüm. Daha az, ufak ufak yağıyor gibi bir etki verebilir. Mesela şu an bitti. Bunun bitmesinin sebebi de end frame'imizin 200'de bitmiş olması. Bunu ben 250'ye çıkartırsam bu frame sayım kadar devam eder. Onu da artık kendi projenize göre yapabilirsiniz. Şöyle 800 olsun. Bundan sonrasında zaten buna ne materyal atarsanız, damlanıza ne materyal atarsanız buradan bu şekilde görünmüş olacak. Son olarak da ikisinden birini seçseniz de eğer Bake All Dynamic derseniz simülasyonların hepsini aynı anda bake edip size hazırlar ve hiçbir şekilde bir sonrakinde kayıp olmadan full fix aynı görüntüyü alırsınız. Buradan tabii bir şeyleri değiştiremezsiniz. Onu unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.